La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Unuttum sanma sakın, inan her an aklımdasın. Gönlüme tat kurmuşsun, bitmeyen krallıksın. Sen her şeyden farklısın, bu kalbin sultanısın. Rabbime duam olsun, seni bana yakıştırdı. Sevmişim seni bir kere, vazgeçemiyorum ki. Sevdamın yüzünden yaşıyorum hasretleri. Rabbime yemin olsun çok özlüyorum seni. Fırtınalarda olan yüreğim kopuverdi. Saymadım sayamadım sensiz geçen geceleri. Uğruna tutulan beş altı nöbetlerini. Yeter artık usandım, kalbimin tek sahibi. İsmi lazım değil, o biliyordur kendini. Saymadım sayamadım sensiz geçen geceleri. Uğruna tutulan beş altı nöbetlerini. Yeter artık usandım, kalbimin tek sahibi. İsmi lazım değil, o biliyordur kendini. La lay la lay la lay la lay.